Türsab Üniversitesi'nden bahsettiniz. Şu anda var olan bütün üniversitelerin hepsinde şey var zaten, turizm bölümü var, otelcilik bölümü var. Hiçbirisi kontenjanları dolduramıyor. TÜRSAB'ın zaten lisesi var. Nasıl bir üniversite yapmayı planlıyorsunuz? Yani öğrencileri nasıl kaydıracaksınız oraya?
Önemli olan konu tabii ki nitelik mevzusu bir. 56 tane fakülte var, turizm fakültesi. Bu fakültelerin bir kısmı boş kaldı. Bu kadar fakülteye rağmen biz aradığımız nitelikli personelimizi bulamıyoruz. İki. Ayrıca da bizim var olan bir yatırımımız var. Biz o yatırımı yapıp kendi öğrencimizi kendi sektörümüzde yetiştirmeyi hedefliyoruz. Yani okulunun süresinin en az bir bölümünü, belki de yarısını sektörde geçiren bir öğrencinin artık sektöre giriş yapmış olduğunu söyleyebiliriz. Bunu biz kendimiz yaptığımız zaman, yabancı dilde eğitim verdiğimiz zaman, sektörümüze hazır bir öğrenci çıkardığımız zaman bu öğrencinin sektöre girmemesi ve para kazanmaması, iş bulmaması mümkün değil.